Merhaba arkadaşlar. Bugün servisimize acilden gelerekten bulunan hastamız Samsung A06. Cihaz şirket telefonu olduğu için müşterimiz hızlı bir şekilde ekran değişimini istedi. Cihaz yere düşme sonucu ekranı kırmış ve görüntü tamamen gitmiş. İlk görselde gördüğünüz üzere. Biz de elimizden geldiği kadar hızlı bir şekilde ekran değişimini yapıp cihazı müşterimize en hızlı şekilde teslim etmemiz gerekiyor. Çünkü bahsettiğim gibi şirket cihazı olduğu için müşterimizin bütün işi bu cihazda. Ve kapağımızı ısıtıp söktükten sonra kapağımızı ve kasamızı temizleyip vidaları hızlı bir şekilde söküyoruz. Ve bütün vidalar aynı olduğu için hepsini aynı yerde toplamamıza bir problem yok. Gelen ekranımızı teste alıyoruz. Ekran açılana kadar kasa temizliğini yapıyoruz. Tozunu, pisliğini, kaba görünen çapakları, pislikleri alıyoruz. Burada <clears throat> basit bir ekran testi gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz üzere. Her zaman bahsettiğim gibi biz ekran testini yarım saat, bazen bir saat bile yapıyoruz. Ekranımız başarı sağladıktan sonra cihazımıza takmak için eski ekranı kasadan ayırıyoruz. Ekran tamamen kırık olduğu için tuz buz şeklinde parçacıklar fazla ve dağınık bir şekilde kasaya yapışmış ve biraz zahmetli oluyor bunun sökümü. Yani zahmetli dediğim pratik değil, biraz daha uğraştırıyor. Ve biz de işimiz bu olduğu için bizim için fark etmiyor. Elimizden geldiği kadar kasaya ve ekran çerçevesine zarar vermeden söküyoruz. Tabii ki en iyi şekilde. Kasamızı dikkatli bir şekilde yapışkan süreceğimiz alanı temizliyoruz. Çünkü yapışkan sürdükten sonra ekran düzgün bir şekilde otursun diye. Bir daha önce bahsetmiştim. Fabrikasyon yapışkanlar elastik, plastik şeklinde bildiğiniz üzere. Onu sıyırarak çıkarmamız gerekiyor. Ekranımızı yapıştırmadan önce kasaya oturttuk. Herhangi bir problem yok. Ondan sonra yapışkan bölgesine yine dikkat çekiyorum. Kasanın iç kısmına değil, ekran yapışkanının sürüldüğü alana dikkatli bir şekilde sürüyoruz.
Birkaç saniye, yani 5-10 saniye bekliyoruz. Ekranımızdaki gereksiz etiketleri söktükten sonra ekran filmini ve şarj borduna giden filmi takıyoruz. Zil buzzer'ını oturtuyoruz ve şebeke antenini alt bordumuza dikkatli bir şekilde takıyoruz. Cihazımıza görüntü geldi. Parmak izini taktıktan sonra kasamızı dikkatli bir şekilde oturtup parmak izine yine emniyet bandrolü diyeyim artık. Bandını yapıştırıp bütün vidaları dikkatli bir şekilde yerleştiriyoruz. Hani bu işi yaparken, telefon tamir ederken en sevdiğim noktalardan biri de kasayı temizlemek, vidalarını sökmek ve vidalarını takmak. Yani benim için yani hoşuma giden bir an. Çünkü cihaz bittikten sonra iyi oluyor bu. Temiz ve titiz bir çalışma açısından benim için zevkli bir iş, öyle söyleyeyim sizlere. Kapağı direkt yapıştırıyorduk. Unuttuk, biraz bekliyoruz. Yapışkanları temizliyoruz ve cihazımızı temizledikten sonra gerekli miktarda lastikliyoruz. Cihazımızın boyutuna göre lastik oranını ayarlıyoruz biz. Kastaki açıklık durumuna göre. Yeteri miktarda lastikledikten sonra cihazımızı müşterimize teslim ediyoruz. Cihazımız hazır. Müşterimize hayırlı olsun.